Şeyler.
Aa, arkadaşlar Muhammed'in oyuncakları bu takım sandığının içinde kaldı. Muhammed de kilitlemiş ama anahtarını da bulamıyoruz. Burada da bir sürü anahtar var arkadaşlar. Hangisinin açtığını bilemeyeceğiz ama şimdi Muhammed teker teker hepsini deneyecek. Bakalım hangisiymiş. Hadi tak bakalım Muhammed. Bakalım. Bakalım hangi anahtarmış arkadaşlar. Aa, o değilmiş. Onu buraya bırak. Onu buraya bırak. Karışmasın. Tamam mı? Bakayım. Aa, o da değilmiş. Evet arkadaşlar, burada iki anahtarı da eledik. Onların hiçbiri değilmiş. Şimdi Muhammed diğer anahtarları da deniyor hepsini teker teker. İçinde oyuncakları kalmış arkadaşlar. Kilitlemiş ama anahtarını hep karıştırmış. Bir sürü anahtar var. Ama hangisinin olduğunu bilmiyoruz. Hep evet açılmıyor arkadaşlar.
Açamıyor.
O da değil. Onu da çıkar o zaman. O da değil. Evet, bu da değil arkadaşlar. 3 anahtar da denedik. Üçü de değilmiş arkadaşlar.
Ama anne kilitli araba.
Evet arkadaşlar, arabayı kilitlemiş Muhammed buraya. Ama şu anda anahtarını karıştırdığı için hiçbir anahtarı olmuyor. Evet, bir anahtar daha olmadı. Evet arkadaşlar, Muhammed o da mı açmadı? Bakabilir miyim? Aa, evet arkadaşlar, bu anahtar da olmadı. Çıkar neyse, o da değilmiş. Evet, o da değilmiş arkadaşlar. Şu anda başka bir anahtarı deniyor Muhammed. Evet arkadaşlar. Aa, o da mı olmadı? O da olmadı arkadaşlar. Neyse, burada son 3 anahtarımız kaldı.
Ama bu arabam açamıyor.
Evet, tak tak açılsın tak. Muhammed Usta.
Ne?
Açılacak mı?
Evet, açamayacak.
Ama hemen açman lazım. Biz çok sabırsızlık bekliyoruz artık Muhammed Usta. Anahtarı kaybettik, bulamıyoruz.
Bu da açamıyor.
Evet arkadaşlar, o da açılmıyormuş. Muhammed bütün anahtarları deniyor. Hiçbiri değilmiş arkadaşlar. Kaldı burada 3-4 anahtarımız kaldı.
Açamıyor ya.
Ama neden kilitledin sen onu? Sen kilitlediğin için şu anda açamıyoruz biz Muhammed ya. Sen hemen açman lazım onları. Dur bakayım, belki bu olabilir. Belki bu olabilir. Aa, oluyor sanki. Dene bakayım. Sanki bu oldu gibi. Oldu mu?
Almadı.
Aa, oldu oldu.
Almadı.
Olmadı mı? Neden? Aa, arkadaşlar bu anahtar da olmadı. Muhammed bütün buradaki anahtarların hepsini denedi arkadaşlar. Hiçbiri açmadı. Bakayım.
Aa, arkadaşlar sanki anahtar açtı gibi ya. Bakayım.
Açılmıyor. Arabam burada kaldı.
Yok yok, açılır açılır. Bu anahtarları da denemen lazım. Sanki açılacak Muhammed. Şu üç anahtarı da denemen lazım.
Açılmıyor.
Aa, Muhammed Usta kızdı arkadaşlar. Anahtarı hiçbiri olmuyor dedi. Ama şurada iki anahtar kaldı. Bu iki anahtarı da eğer denerse tahminime göre açılır. Acaba ikisinden biri olabilecek mi diye düşünüyorum.
Şeye anahtar açacağım.
Evet arkadaşlar. Muhammed hala deniyor anahtarı. Ama hala açmış değil. Çevir çevir çevir. Evet arkadaşlar, Muhammed şu anda anahtarı hala bulmuş değil arkadaşlar. Hepsini iki defa denedi.
Açılmıyor ya.
Ama hala açılmadı arkadaşlar. Acaba anahtarımız bozuk olabilir mi Muhammed? Acaba kilit bozulmuş olabilir mi?
Ne kapı bozuldu.
Hadi çıkar bakalım, çıkar. Çıkar bakalım. Evet arkadaşlar, Muhammed kilidi çıkarmayı başardı. <laughs> Aferin. Çıkardı arkadaşlar, Muhammed kilidi açtı. Vay arkadaşlar, burada oyuncakları da içinde kalmış, kilitlerin içinde, anahtarların içinde. Muhammed bütün oyuncaklarına kavuştu arkadaşlar. Yanlışlıkla kilitlemiş. Evet, bütün hepsini içine koy. Ama bir daha kilitleme Muhammed, tamam mı? Yoksa böyle saatlerce ararsın oğlum. Evet arkadaşlar, Muhammed çok sevinçli.
Yaşasın.
Evet, Muhammed çok sevinçli arkadaşlar. Anahtarını bulduğu için çok sevinçli. Evet, hadi üstü kapat bakalım tekrar. Evet, kutuyu kapat. Bitti mi Muhammed, bu kadar mı?
Hayvan.
Evet arkadaşlar, Muhammed bitirdi, kilidi buldu ve arabasına bakabilir miyiz? Arabanı gösterir misin bize Muhammed?
Ama
Evet arkadaşlar, Muhammed'in arabası bu. Görüyorsunuz, bunu çantanın içinde unutmuştu.
bu araba içeride çağırana yoktu.
Evet arkadaşlar, Muhammed içinde unutmuştu arkadaşlar. Arabasına kavuştu. Evet. Hadi bay bay yap bakalım bize. Görüşürüz.
Bye bye. Görüşürüz.